Çok değerli yurttaşlarım, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Biliyorsunuz Zafer Partisi kurulduğu günden bu yana düzen partisi olarak nitelendirdiği gerek saray rejimine, gerek sarı muhalefete ya da Ak Millet İttifakı'ndaki partilere yönelik eleştirilerini siyasetin gündeminde tutuyor. Tabii bize hem iktidarı hem de sarı muhalefeti eleştirdiğimiz için soranlar da oluyor. Neden muhalefeti eleştiriyorsunuz? Biz de diyoruz ki bunlar muhalefet değil. Bunlar sarı muhalefet. Çünkü Türk halkının gerçek taleplerini gündeme getirmiyorlar. Bunlar sarı muhalefet partisi oldukları için Erdoğan gibi Türkiye'yi bir felakete sürüklemiş olan siyasi partinin lideri bile hala anketlerde birinci görünebiliyor. Bakın, Zafer Partisi kurulalı daha dokuz on ay olmasına rağmen yapmış olduğu etkili muhalefetle altılı masadan çok daha etkin bir şekilde Türk siyasetinin gündemini belirleyebiliyor. Demek ki gerçek muhalefetin halkın gerçek taleplerinin gündeme taşınması durumunda kaç milletvekili olduğunuzun, kaç televizyonunuzun, kaç gazetecinizin olduğunun önemi yok. Türkiye'de kamuoyunu temsil ettiğiniz, milletin vicdanını temsil ettiğiniz zaman gündemi belirleyebiliyorsunuz. Ancak bugün Zafer Partisi'ne yönelik muhalefeti neden eleştiriyorsun diye biraz da sarı muhalefet partilerinin yönlendirmesiyle onların etkisinde kalarak bize soru soran çok değerli yurttaşlarımıza hitap etmek istiyorum. Bir süre önce Cumhuriyet Halk Partisi'nin Bolu Belediye Başkanı Sayın Tanju Özcan kesin ihraç kararıyla Yüksek Disiplin Kurulu'na sevk edildi C H P Genel Merkezi tarafından. Burada çok net olarak görüyoruz ki Kılıçdaroğlu ne kadar gönüllü giden Suriyelilere geri yollayacağız dese de, ki bunu Erdoğan da söylüyor, Cumhuriyet Halk Partisi'nde sığınmacıların geri gitmesini isteyen politikacı yanıyor ve ihraç ediliyor. Şimdi Hatay Belediye Başkanı'ndan da, Büyükşehir Belediye Başkanı'nın ihracından da bahsedilmeye başlandığını duyduk. Kılıçdaroğlu esas muhalefete muhalefet edendir. Tekrar altını çiziyorum. Kılıçdaroğlu esas muhalefete muhalefet edendir. Kılıçdaroğlu Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde sığınmacılar meselesini etkili bir şekilde gündeme getirmeyi başaran politikacıları Erdoğan'ın polisliğini yaparak partiden tasfiye ediyor. Buradan Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki bütün vatanseverlere, Atatürk çizgisinde Türk milliyetçilerine, Türk kamuoyu önünde seslenmek istiyorum. Değerli Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet Halk Partisi'ne gönül veren siyasetçi ve seçmenler. Atatürk'ün yaşasaydı destekleyeceği parti olan Zafer Partisi'ne sizi bekliyoruz. Gelin bin dokuz yüz yirmi bir Anayasasına imza atan, bin dokuz yüz yirmi dört Anayasasını dar ve kısıtlayıcı olarak gören C H P'ye, yeni C H P'ye değil, bin dokuz yüz yirmi dört Anayasasında vurgulanan milli ve üniter devleti tavizsiz savunan Zafer Partisi'ne burada mücadele edelim. Gelin ikiz yasaları kabul edip uygulayacağını söyleyen yeni Cumhuriyet Halk Partisi'ne değil, ne mutlu Türk'üm diyene, diyenlerin bulunduğu Zafer Partisi'ne birlikte mücadele edelim. Bu çağrımız Cumhuriyet'in kuruluş esaslarına, Atatürk'e ve İstiklal Harbi'ne bağlı olan bütün yurttaşlarımıza da yapılmış bir çağrıdır. Hepinize iyi akşamlar diyorum.